6 yılında Contemporary İstanbul kuruldu.
Evet.
İşte orada da benim ilk sergilerimden bir tanesi de yani olmuştu ve her yıl tabii orada sanat tartışmaya hani ilgi, tartışma birçok şey oldu.
Gezmiştim ben. Alan açılıyor orada.
Tabii en büyük tartışma 2010'da oldu.
Evet. Evet.
Güneşe Açılan Kapılar diye bir eser yapmıştım.
Evet.
Doğançay'ın eseri 2,2 milyona satılınca benim de 2,5 milyon dolarlık bir fiyatla Türkiye'de tartışmaya yol açtı. Tabii bu eserin o gün için fiyat,
Bu kötü anlamda bir tartışma mı diyorsunuz, iyi anlamda mı? Yani kalbiniz mi kırıldı yoksa evet artık oldu hayalim mi dedirtti?
şimdi o günün şartlarında şöyle oldu. O günün şartlarında sen kim oluyorsun şeyi başladı sanat camiası içinde.
Kırıcı.
Tabii bazı dönemi popüler sanatçıları bu adam nereden çıktı gibi konuşmaya başladılar. Kim hatta sizin şu anki NTV benim sergimin olduğu standta canlı yayın yaptı bu <laughs> eserle ilgili. Çünkü polemik çok şeydi.
Ha, bayağı gündem. Ben hatırlıyorum.
Bağlanan sanatçılar olmuştu.
Hatırlıyorum.
Hatta bir sanatçı o kadar aşağıladı ki yani sen kim oluyorsun böyle fiyatlar istiyorsun. Oysa kendisi zaten benzer rakamlar isteyen bir sanatçıydı. Ama onu kendine layık görürken bir anda beni sanat <laughs> camiasının önüne hedef olarak attı. Bir linç o zaman başlamıştı. Ben de şöyle bir cevap verdim. Bu eseri satmaktan vazgeçtim. İsabet olmuş. Hayır dedim, bu fiyatta satmaktan vazgeçtim <laughs> diye cevap vermiştim. <laughs> Tabii iyicene kızdırmıştım. Ve kim olduğumu da bir 3-5 sene sonra görürsün <laughs> demiştim. Ve sözümü de tuttum. <laughs> Ondan sonra zaten
Neden böyle kırıyoruz birbirimizi acaba? Halbuki bütün çerçevede baktığımızda
hayatımda da galiba o günden sonra tek girdiğim polemikti. Bir daha hiçbir polemiğe de cevap vermedim o günden beri. 2010 yılından.
kırıldınız mı o gün?
Kırıldım tabii. Şimdi sanatçıların birbiriyle uğraşması kadar kırıcı bir şey olamaz.
Bir de konuştuğumuz şey Türk eserleri yani hani birinin eserinin bu kadar paraya satılıyor olması aslında Türk resim sanatının başka bir yere geleceğinin habercisi.
Evet. Tabii şimdi o gün o tartışma aslında artık Türkiye'de resim sanatının basında yer almasını sağladı.
Evet, ne kadar kıymetli.